Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhunu diğer ruhlardan önce yarattı. Mesele burada. Evvelü mâ halakallahu ruhi, evvelü mâ halakallahu nuri. Allah'ın ilk yarattığı benim nurumdur, benim ruhumdur diyor. İşte o zaman ilimden çıkmış yani. Ezeli ilimde olan hiçbir şeyin hariçte varlığı yok. Baştan ezeldeyken. Ama ilk yarattığı ruh benim ruhumdur. Bu ne demek? Yaratılanlar aleminin ilki başladı yani. Ruh var oldu. Var olunca ne oldu? Mahluk oldu. Yaratılmış oldu. Yaratılmış olunca ilk varlık oldu. İlk yaratık oldu. Anladın mı? İlk mevcut oldu. Bu noktada e, ondan sonra Allah-u Teala e, melekleri yaratmış tabi zamanla. Binlerce sene sonra. Ta Adem Aleyhisselam'dan çok evvel. Ya diğer bir hadis-i şerifte ne buyuruyor? İbnül Kattan meşhur muhaddislerden o rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. İnne Allah Teala halaka nurahu kablen yehluka Adem aleyhissalatu vesselam bi arba'ati aşara elfi am. Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nurunu dört bin sene evvel yarattı. Yani Adem Aleyhisselam'ın suyla çamurla yoğrulup cennette ilk yaratıldığı serüven on dört bin sene evvel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhunu yarattı. Bedeni sonra bedeni ahir zaman peygamberi bin dört yüz küsür sene evvel. Ama ruhunu ne zaman yarattı? Tamam mı? Ruhlar ölümsüzdür. Ebede kadar varlar ama ezeli değildirler. Dikkat et. Bizim ruhlarımız bundan sonra daha ölmesi yok. Beden ölür, ruhtan, ruh bedenden ayrılınca beden ölür, toprağa gömülür. Ruh daha ölmez. Ya cennet ya cehennem. Cennet cehennem de sonsuz. Daha ruh ölmez. O manada ebedidir. Ama ezeli değildir. Ezeli ne demek? Hepimiz sonradan yaratıldık. Ruhumuz da sonradan yaratıldı. Onun için ezeli bir tek Allah-u Teala'dır. Anladın mı? Bu da ayrı bir ilim. Ee, Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan, melekleri yaratmadan, hiçbir şey yaratmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu şerifini yarattı. Nuru şerifini yarattı. Sonra işte zamanla melekleri yarattı. Meleği âlâ, en yüksek melek cemaatleri, Cibril ve Mikail ve İsrail, mukarrab melekler vesaire. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sonra o Resulullah'ın ruhuna e, peygamberlik ve nübüvvet hilatini, kaftanını diyelim, şeref kaftanını geçirdi. Ve bütün meleklere, Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam önce Adem aleyhisselam'ı tan tanıdı, Resulullah'ı mı tanıdı? Adem aleyhisselam da on dört bin sene sonra yaratılacak. Cebrail aleyhisselam o zaman var. Ama Cebrail aleyhisselam da bütün peygamber, melekler de Resulullah'ın ruhundan sonra yaratıldı. Onun için onlar gözlerini açtıklarında mevcudat alemine, varlık alemine çıktıklarında ilk olarak kimi tanıdılar Allah'tan sonra? Yaratılmışlar içerisinde ilk kimi tanıdılar? Muhammed Mustafa'nın ruhunu tanıdılar.
Onun için onlar için yadırganacak bir şey yok. Dünyanın sonunda geldi peygamber olarak ama Cebrail Aleyhisselam ilk onu tanıdı. Çünkü ilk onun ruhu var. Başka ruh, peygamber olarak ruh yoktu ki. Hiçbir peygamberin ruhu yaratılmamıştı ki onun ruhu şerifi yaratıldığında. Bu çok ince bir ilimdir. Dikkatinizi çekerim. Bu itibarla e, Allah Teala yüksek melek cemaatine onun peygamberliğini ilk olarak bildirdi. Onun ruhu şerifine e, nübüvvet hilatini giydirdi. Şimdi burada da başka bir ilim daha çıkıyor. Nübüvvet yani peygamberlik. Velayet yani Allah dostluğu, velilik. Bedenin sıfatı mıdır, ruhun sıfatı mıdır? Çok önemli bir mesele. Bedenin sıfatı değildir. Ruhun sıfatıdır. Heh. İşte Vahabiler bir daha faka bastı. Neden? E, ruhun sıfatıysa ruh bedenden ayrılınca ruh ölüyor mu? Ölmüyor. Ölmediğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu anda peygamberliği devam ediyor mu? Ediyor. Çünkü neden? E bedeni ölmüş. E, bedeni, peygamberlik bedene ait bir sıfat değil ki, ruha ait bir sıfat. Onun için nübüvveti, e, peygamberlik mertebesi devam ediyor. Onun için tasarrufları devam ediyor. Onun için medet ya Resulallah demek devam ediyor. Onun için şefaat ya Resulallah demek devam ediyor. Çünkü ruhu diri. Burada yalnız şunu ayırt edelim. Ebu Cehil'in ruhu da diri. Ayrı bir konu. Ama Ebu Cehil'in ruhu diri, e, esir, cehennemde, tutsak, şerefsiz bir şekilde. Ruhlar ölmüyor çünkü azap çekecek ya. Ruhu ölse azap çekmez. E kabir azabı var. Kafire, münafığa, facire, fasa. E o zaman ruh hayatta olması lazım ki e, efendim acı duysun. Öbür türlü beden ne acı duyuyor? Kessen doğrasan. Anladın mı? Kabir azabı ruhadır. Yani cennete, cehenneme gidildi, nimette, e, azapta hem ruhadır hem bedenedir. Çünkü orada ruhla beden çiftleşecek, birleşecek yani. Ama berzah aleminde ruhlar ölmüyor. Onun için peygamberlik makamı ruhun devam ediyorsa tasarrufları da Allah'ın ona verdiği mucizeler, ikramlar, kerametler devam ediyor. Ama kafirin, münafığın, azapta olanı zaten Allah'ın indinde şerefi yok. Onun için onun bir hiçbir şeye bir faydası yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sen nasıl bir kafirle e, eşit tutabilirsin? Onun da kimseye bir faydası zararı yok. Bunun da kimseye bir faydası zararı yok. Sen ne dinsiz kitapsız adamsınız ya. Bu kafada olanlara söylüyorum. <laughs> Allah Allah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şerefi biter mi? Kabrine gelince velev ennehum izzalemu enfusehum câ'ûke festagfirullah estagfara lehumur rasul. Onlar sana gelseler, günahlarından e, için benden af isteseler, sen de onlar için af istersen levecedullah tevvâbe rahime. Nisa suresi ayet bu ya. Allah tevvâb ve rahim bulacaklar. Şimdi kıyamete kadar hacca gidenler kabri şerife gidince bu ayeti okuyoruz biz. Sana gelseler diyor. Dirisine ölüsüne fark etmiyor ki. Öyle olsaydı sahabe-i kiram da geliyordu kabrine. Allah'tan af istiyorlardı. Niye? Resulullah da orada af isteyecek onlara diye.
Ondan sonra e, Utbi, İmam Şafii'nin şeyhi ya. Geldi bu ayeti okudu, kabrin üstüne kapandı, ağladı, ağladı, ağladı. Kum fakat gafarallahu aleyh. Kalk Allah seni affetti diye ses geldi. Bütün herkes işitti. Daha nereye rivayetler? Ondan sonra bütün sahabe-i kiram bu ayeti okuyarak istiğfar ettiler. E zaten sahih hadis, senedi sahih hadis. Ve in vecettü suhen istiğfartu lekum. Sabah akşam amelleriniz bana gösteriliyor. E ruh hayatta olmasa, nübüvvet vasfı sabit olmasa e, o ameller niye ona gösterilsin? Kötü bir amelinizi görürsem sizin için istiğfar ediyorum diyor. E, ayette diyor ki sana gelseler. Onun için Medine'de Ravza-i Mutahhara'da kabri şerifin ziyaretinde istiğfar etmenin önemi buradan çıkıyor. Sana gelseler. Nerede olursa istiğfar etsinler, benden af istesinler demiyor. O zaten var. Devamlı istiğfar ediyoruz namaz, abdest, her dakika estağfurullah diyoruz. Ama özel bir durum var. Sana gelseler, o senin huzurunda Allah'tan af isteyecekler. Sen de ya Rabbi bunları affet diye bana dua edeceksin. E bu sadece Resulullah'ın zamanındakilere mahsus olsa böyle bir ayet olur mu ya? Orada üç beş on sahabe için inmiş bahsediyor ondan. E kıyamete kadar bize ne bundan faziletinden? Mahrum mu olacağız? Hiç Allah milyonlarca, milyarlarca ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem mahrum eder mi bu ayetten ya, müjdeden? Sen ne kafadasın ya? Sana gelseler diyor. Sen de onlar için af istesen. E peki Resulullah'ın senin günahların için sana Allah'tan af istemesi. Resulullah affetmiyor. Resulullah günahları affedemez. Allah'tan af istiyor. Ama o af isterse Allah'tan Rabbim onu kırmıyor, seni de affediyor. Peki sen de tabii günahlarından tövbe edip af isteyeceksin. O ayrı dava Allah'tan. Peki bu durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istiğfarı senin için en büyük fayda değil mi? Ondan sonra diyor ki su getir bana. Bak su getiremiyor diyor. Bastonun bile ondan fazla iş görüyor diyor. Şerefsiz, namussuz, kitapsız. Selefi Vahhabi. Seni gidi zındık. Aynen bu kafadalar. Aynen. Lat putuna ortak etti herif ya. Resulullah'ı ya sallallahu aleyhi ve sellem. E şimdi bundan büyük menfaat olabilir mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. İstiğfar ediyorum sizin için ya. Ya Rabbi affet bunları diye dua ediyorum diyor. Onun için nübüvvet kimin sıfatıdır? Neyin sıfatıdır? Ruhun sıfatıdır. Peki ruh ölüyor mu? Beden ölmekle ölmüyor. O zaman ne oluyor? Peygamberlik vasfı devam ediyor.